Loot box time. Hadi. Oho, birinci geliyor. Mavi. Para. Tracer. Para. Duplicate çıktı. Oyunda altı yüz tane çıkabilecek parça var arkadaşlar. Duplicate çıktı. Çok güzel. Bir de bir. Hop. Biz Başman. iki. Aa, Zenyatta. Yes. Victory pozmuş ama. Olsun. Olsun olsun olsun. İyi, güzelmiş. Duplicate çıkmadı, o da iyi. O da iyi. Oho, mükemmel bir kutu daha. Mükemmel bir kutu daha. Harika bir kutu daha arkadaşlar.
Are you afraid to fight me?
Are you afraid? Bunu giyebiliriz.
Encore.
Bir de Widow'a gelmiş ya. İnanamıyorum. Cesur spamlama. Sen tek başına spamlama Cesur. Oo, ne kadar güzel bir kutu. Ne kadar harika bir kutu. altı yüz tane parçanın içinden bir duplicate daha çıktı arkadaşlar. Ne kadar güzel. Çok mutlu oldum şu anda.
No mercy.
Ay. Hayalim geçtim, niyet onu aldım. İster... Hayırlı olsun Anubis. Aha da Hanzo Winky Face. Emote geldi. Güzel. Fena değil. Fena değil. Hanzo'ya bir şey çıktı en azından. Direksiyon simgesi çıktı. Hmm. Hadi bakalım. Hmm. Oo, harika bir kutu daha. Mükemmelmiş. Oo, altı yüz tane paketten bir duplicate daha çıktı. Harika duplicate. Bir de voice time'miş.
You are only human.
Vay, ne kadar güzel ya. Üçüncü duplicate'imiz. beş kutuda üç duplicate. altı kutuda pardon. Aha, epic çıktı. Neymiş? Neymiş? Mercy. Mercy ile sanki Play of the Game alabiliyoruz da. Ama güzel. Ama güzel. Ama güzel. Bu güzel. Tamam. Tamam. Takdire değer bir şey çıktı arkadaşlar. Takdire bir değer bir şey çıktı. Batu spamlama. Spamlama Batu. Spamlamayın arkadaşlar. Tek tek yazın. Aa, Tracer skin'i. Güzel. Güzel. İşime yaramaz.
<laughs> That was great!
Bunu giyebiliriz. Bir tane daha açalım. Oo, harika bir kutu daha. Harika bir kutu daha. Mükemmel bir kutu daha. Mercy'de Play of the Game çok zor. Aynen öyle. Hemen bir kutu daha. Hemen bir kutu daha. ona indirdik. Hadi bakalım. onda sıfır. onda sıfır. Oo, epik para. Epik para, zenginim. yedi yüz seksen oldu. Hanzo spreyi. Güzel. Fena değil. Bu neymiş? Torbjörn spreyi. Bu da güzelmiş. Hadi bunları da giyelim. onda sıfır arkadaşlar. Nasıl?
Onda sıfır. <laughs> Peace Epic Man. Oo, ho ho, ne kadar da güzel bir, mükemmel bir, mükemmel bir kutu daha açtık arkadaşlar.
Have a nice day. You gotta believe.
İnanılmaz güzel bir kutu. Vay, ikona bakar mısın ya? Ama bu sprey güzelmiş hakikaten. Beğendim bunu. Haydi bakalım, bir tane daha açıyoruz. Oo, dehşet bir kutu. Epic çıktı. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Symmetra'ya highlight intro çıktı. Ben Symmetra ile kaç tane Play of the Game aldım bugüne kadar arkadaşlar? Hatırlamıyor musunuz ya? Bir sürü almadım mı ya? <laughs> Ay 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 ay. Voice line video'a çıkıyordu. Çıkıp çıkıp video'a çıkıyor ya. Aha, bu sprey güzelmiş. Ay, bu sprey Zarya. Fena değilmiş. Bir tane daha açalım. Aha, Epic ve mavi. İnanamıyorum. Böyle bir şey mi görüyorum? Başlayacağım highlight introna ya. Bari Hanzo'ya çık. Bazı, bari Genji'ye çık. Başka bir şeye çık abi. Yunus hoş geldin. Legendary çıkabilir diye bekliyoruz. Veya oynadığım karakterlere bir şey çıkabilir diye. Duplicate çıkmasın da ne çıkarsa çıksın diye bekliyorum açıkçası. Temiz, temiz. Üst üste iki tane Mercy skin'i. Bir tanesi mavi, bir tanesi yeşil. Çok güzel, çok güzel. Bu Genji mi? Güzelmiş. Ah, turuncu lazım, turuncu. Ay, <laughs> abi on beş kutu açtık, altısında duplicate çıktı. Az önce çıktı bu sprey. Az önce çıktı. Bu nasıl bir şey? Bu anlamadım ki ya. Bu nasıl bir şans? Victory Pose. Gel bakayım buraya. Son beş. Son beş. Oha! Lan! Uhu! <laughs> Mesut Komiser'den kurtulduk. Yes, not Başman. Hem de Zenyatta, Seonil. Seonil burada mısın Seonil? Seonil burada mısın Seonil? Zenyatta çıktı lan. Uhu! İki tane hem de. Bir print screen zamanı. Bir print screen zamanı. <laughs> Uhu. Bir an bunu Legendary zannettim. Bu tarafa bakıyorum lan, bu ne diyorum. Mesut Komiser'den kurtulduk arkadaşlar. Mesut Komiser'den kurtulduk. Oh be. Rahatladım. Bir kutuda iki Legendary. <laughs> Seonil ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi. Bu ne lan? Gergedan. Allah'ım yarabbim. Hadi bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Son dört, son dört, son dört.
<laughs> Emre. Hadi bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Tüm şansımı harcadım mı acaba? Acaba harcadım mı? Son üç kutu. Hanzo. Aa şaka gibi ya. Şaka gibi bu durum ya. Abi kostümün bile duplicate'i çıktı anasını satayım. Nasıl oluyor ki böyle bir şey?
Leave this to a professional.
Yani şu kostümden iki kere nasıl çıkabilir kırk kutu içinde ya? bin altı yüz tane çıkabilecek parça var. Hesabı baba ne olacak? Oo, bir Legendary daha. Bir Legendary daha. Lucio. Yes. Güzel. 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 Çok güzel. Rivet Lucio. Harikasın. üç. Bu da Rodo koymuş da bu hiçbir şeye benzemiyor. üç oldu arkadaşlar. üç oldu. Mesut konserve girişi. <laughs> yirmi kutusunun içerisinde kutu toplamış. Gergeden değil baş baş. Feels legendary man. Feels legendary. Tüm şansını harcamadı. Lucio aldı çünkü bir tane. Son kutularda coştuk vallahi. Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Oo. Son iki. Aa, olmadı bu. Aa, bu ne lan?
Measure twice, cut once.
Ha, fena değil. Fena değil. Bu neymiş? May. Güzelmiş. Bunu boş ver. Sonuncu açıyoruz arkadaşlar. Ve sonuncu ve sonuncu ve sonuncu. Epic. Güzel kapattık. Güzel. Epic para olmayaydı iyiydi de. Oo, bin elli beş. bin elli beş. O zaman ne yapıyoruz? O zaman bu videoyu bitirmeden arkadaşlar, yayını bitirmiyorum. Videoyu bitirmeden önce şunu yapıyoruz. Gidiyoruz Genji'ye bidon alıyoruz. Tamam mı? Hadi aldım gitti. Aldım gitti bidonu. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar güzel bir kutu açılımı oldu. Vallahi hepinize teşekkür ettim izlediğiniz için.